Herkese merhaba arkadaşlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video fikriyle karşınızdayım. Bugün Ethem'le beraber beş tane araç kiralayacağız ve bunların ortalama on dakikalık fiyatlarını size söyleyeceğiz. Ethem, hangi araçları kiralayacağız bugün?
Merhaba arkadaşlar öncelikle. Bugün en düşük sınıftan en yüksek sınıfa kadar e, araç kiralamayı planlıyoruz. E, Fiat, Citroen, Volkswagen, Mini Cooper, Audi ve Tesla olarak sınıflandırdık. Bunların app üzerinden nasıl kiralandığını ve ödemelerin nasıl olduğunu göstereceğiz.
Hadi bakalım. O zaman ilk aracımız hemen yakında. İlk aracımıza doğru gidiyoruz.
Evet.
Şimdi ilk aracımızın yanına geldik. İlk aracımız Citroen.
İlk aracımız Citroen C üç. E, dakikası yirmi sekiz sentten şu an. Arabayı açacağız. İsterseniz app'te de gösterebilirim. E, start'a basıp e, ne, ne gibi bir tarif istediğinizi seçip tekrardan bastığınızda yüz kilidimi okuyup ve şu an arabayı açtı. Arabaya girebiliriz.
Aslında bu videoyu çekmemizin sebebi, diyelim ki Berlin'e geldiniz ve araç kiralayacaksınız. Ehliyetinizi falan okuttunuz, app'i indirdiniz ve on dakikalık veya bir saatlik araca ihtiyacınız oldu. Bu araçları kiraladığınızda ortalama ne kadar fiyat tutuyor? Şimdi on dakika boyunca biz bu aracı kullanacağız ve bakalım bize ne kadara mal olacak.
Berlin gibi büyük şehirlerde e, kişisel aracın olmamasını tercih ederim. Çünkü e, park sorunu yaşıyorsunuz. Zaten park sorunu en büyük sorun olanlardan biri. Bir saat park yeri arıyorsunuz bazen. O yüzden bu şekilde araçları
İhtiyacını görebilirsin tabii.
evet ihtiyaç görülebilir.
Yani. Yani çünkü Ethem bu konuda çok haklı. Yani ben kendim kullanmadım açıkçası. Ben Berlin'de araç kullanma taraftarı hiçbir zaman olmadım. Kendi adıma söyleyeyim. Çünkü çok iyi bir altyapısı var. Ulaşım altyapısı. Her yere istediğiniz şekilde bu S-Bahn, yani buranın tramvayı deniyor galiba. Ondan sonra U-Bahn, metro. Bunlarla her yere gidebiliyorsunuz, otobüsler de dahil. Ve gitgide park yerlerini daha da azaltıyorlar. Şimdi yeni kanunla artık bisikletler de arabaların park ettiği yere park edebiliyor. Değil mi?
Evet, evet, evet duydum.
Öyle bir şey çıktı şu anda. Genau.
İnmek lazım ama aracı kapatmam lazım. Aracın anahtarı da bu şekilde. Şöyle bir çipi var. Şu çipi şuraya sıkıştırıyorsunuz. Bunu yapmadığınız sürece arabayı kapatamıyorsunuz.
Aynen.
İnebiliriz. Şu an buraya geldik. App'imizi şu şekilde kapatıp ödemeyi yapıp şu an kapılar <laughs> kilitledi. Ödeme iki seksen. on dakikalık ücret yirmi sekiz seksen, yirmi sekiz kuruştan iki seksen yaptı.
on dakikaya iki seksen hiçbir şey. Yani bence yani bu e-scooter da hemen hemen bu kadar yazıyor on dakikaya.
Bazen skuterlar daha pahalı yani.
E-scooter daha fazla yazıyor. Yani düşünün, burada araç kiralama e-scooter'dan daha ucuz. İkinci aracımızın yanına geldik. Ve ikinci aracımız Mini Cooper. Şöyle aracı bir çekeyim.
Araç Mini Cooper Clubman modeli. Açıldı. Aynalar otomatik.
İkinci aracımıza girdik, Mini Cooper'a. Şöyle aracın içini hemen ben size şöyle kısa bir göstereyim.
Araç otomatik vites, dokunmatik ekran. Ee, bunların hepsi G P S'ten takip edilen ve yazılımları da kullandığımız app'in yazılımları. Çünkü güvenlik açısından istediğiniz hiçbir şeyi burada oynatamıyorsunuz. Sadece app neye izin verirse. Anahtar takmadan direkt Böyle çalıştırabiliyoruz.
Aynen. Diğeri gibi torpido gözüne anahtar koymaya gerek yok.
Trafik harbiden efsane. Şumuza bile izin veren bir centilmen yok yani.
Aynen öyle.
Ama Mini Cooper kaçırır mı?
Ama yol verilmez alınır. Şu anda Rathaus Spandau'nun oradayız. S-Bahn istasyonu. Ana merkez, Spandau'nun merkez istasyonu.
Park yerimizi bulduk. Şunu da budur. Şu an inebiliriz.
Burada. Arabayı A noktasından aldık, B noktasına getirdik. Kaç dakika sürdü?
Yine on dakika. Bu, bu bir işaret midir acaba?
Tam on dakika mı? Vallahi.
Şu an arabayı tekrardan kapatıyoruz. üç euro on dokuz sent.
üç euro on dokuz sent. Bence
Ama on bir dakika olarak hesaplanmış. Onu da söyleyelim.
aynen. Yani iki doksana falan denk gelecekti. Bir dakikayla kaçırmamış olsaydı. Ve bence hani normalde Mini Cooper'a değer derdim ama bu arabanın içinden biraz sesler geldi falan filan.
Evet.
Öyle çok rahat değildi.
Şurada bir adet B M W aracımız var. otuz yedi sent dakikası. Ekstra pahalı. Şurada bir adet e, Fiat'ımız var. otuz üç sent.
Hadi B M W alalım.
B M W o zaman bu caddeyi düz yürüyoruz.
Şimdi de B M W'nin olduğu yere geldik ve araca bakın. Ama araç güzel ya.
Evet.
B M W'nin gerçekten iyi bir albenisi var ya. Şöyle aracı göstereyim boydan boya. Koltuğa bak. <laughs> Güzel güzel. Bunu beğendik.
O M paket bir de. Arabayı çalıştırayım, ısınsın.
Şöyle. Aynen.
Araba arkadaşlar koltuk ısıtmalar. Yine aynı şekilde dokunmatik bir büyük bir ekran. Hayalet gösterge. Büyük ihtimal sürücü asistanı da vardır. Ama işte dediğim gibi uygulama bunu erişimine izin vermiyor. Çünkü sizin daha dikkatli olmanızı, arabanın değil. Şu an araç spor modunda.
Spot display.
Konfor moduna geçtiğinde bu şekilde. Eko'da mavi. Ama spor modundayken kullanalım.
Aynen.
Bakalım.
Tatlı olsun. Güzel olsun. Az olsun bizim olsun. Bu araç diğerlerine göre iki kat daha pahalı. Ethem neden?
Neden? Çünkü bu uygulamanın hilesi yok.
Çünkü B M W.
B M W ile alakası yok bence.
Hı hı.
Uygulamanın hilesi. Çünkü ne kadar çok araba bir yerde kullanılıyorsa, yani bölge olarak orası her zaman pahalı oluyor. Çünkü oradaki yaşayan insanların sürekli bir aracı ihtiyacı olduğu için. Ama bir araba bir yerde üç dört saatten fazla kalıyorsa o araçlar genelde on dokuz on altı sent, hatta on beş sent gördük bugün. on beş sente kadar Mini Cooper bu arada düşüyor.
Vay be.
Şu şu an bir tane on beş sent görmüştük.
Mini Cooper on beş cent miydi? Yok. Nasıl o diğeri bizim aldığımız yirmi dört senti.
Ya, ya bizim aldığımız evet.
Aynen. Bunun şu anda kırk ne otuz dokuz otuz yedi sent.
otuz, otuz yedi sent.
Vay. Yani beş dakika sonra başladığımız noktaya geri döneceğiz ama yine de şu araca binmeye, şu araçta gezmeye değerdi bence. Şöyle bir etrafı da göstereyim size.
Araç kapandı. Bunu on iki dakika kullanmışız. Çünkü bayağı bir dolandık.
beş seksen. Şu an bir pişmanlık çöktü.
Ve beş, beş seksende bu tuttu.
Evet.
Olsun canım, yirmi sekiz bindeki bir <clears throat> B M W kullanmış olduk. Şey gibi düşünebilir miyiz? Aracı aldık, beğenmedik, satıyoruz.
Evet. Şey, test sürüşü.
Aynen, test sürüşü yaptık.
Ama kimseye de minnet etmiyoruz.
Minnet değil mi?
Çünkü parasını ödüyoruz kardeşim.
Aynen. Yani param var, huzurum var kardeşim.
Yani. Evet.
Para, para mutluluk getirir mi?
Getirir bence.
Abi her zaman getirir. Yani getirmiyor diyen yalan söylüyor gerçekten.
Ee, para para her şeyi satın alır.
Tabii yani.
Sağlığı da. Mutluluğu da. Tabii.
Yakında bir duyuma göre, duyduğum haberlere göre ölümsüzlüğü de satın alacakmış.
Evet.
Düşün yani.
O olabilir.
Peki. Dördüncü aracımızın orada görüşmek üzere. Audi'nin orada. Haydi bye. Aynen. Dördüncü aracımızın yanına geldik. Dördüncü araç Audi. Bunun etrafını çekemeyeceğiz. Şöyle bir göstereyim. Yağmur yağdığı için direkt binip gideceğiz Tesla'ya doğru.
Yolculuğa hazır mıyız?
Yolculuğa hazırız. Gidiyoruz. Ha, bu arada ben sana şey diyecektim ya.
Evet.
Nasıl?
Kemerini bağlamamışsın.
Kemerini bağlamamış.
Evet, Yusuf'un bu kadar da ee, umursamazlığı bizi bitiriyor.
Ee, umursamazlığı. Lütfen. Neyse ki yeni teknoloji buna izin vermiyor. Umursamamaya da izin vermiyorlar. Artık unutmaya da izin vermiyorlar.
Aha, Tesla'yı gördük.
Harbi mi?
Ha işte şurada.
Vay be.
Bunu da hemen buraya koyduk mu?
Aa, cillop.
Cillop mu? Cillop ne kelime la?
Cillop.
Kamerası da var.
On numara.
Vay.
Oo.
Tamamdır. Şöyle göstereyim.
Tam konuş.
Açık mı?
Açık.
beş yirmi bir. Almanın.
beş yirmi bir aldı. dört kilometrede. Yani B M W ne kadar almıştı?
B M W'yi hatırlamıyorum şu an.
O da hemen hemen o civarda bir şey almıştı.
Şu an bir Tesla daha var sanki orada.
beş. Aa, evet. Günün yıldızına geldik. Günün yıldızı hemen arabayı park ettiğimiz yerde. O bir şanstı, iyi oldu. Ve açıyoruz.
Açıyor muyuz? Ve açtık.
Ben Tesla'yı çekiyorum.
Ha wait wait wait. Olmadı, dur.
What? Yalnız var ya.
Oo, tavanı kes.
Gele, harbi. De gelecekten gelmiş gibisin ya. Şuraya bak. on numara. Şöyle üst tarafını da göstereyim.
Şu an istersen biraz arabayla oynayalım.
Evet.
Ee, araba oyun oynanabilecek bir araba büyük ihtimal.
Oyun oynanır mı bunlar? Şey takabiliyor musun?
O Mars'ın fotoğrafı var.
Vay.
Aman tanrım. Aa, Mars'taki Space SpaceX'in şeyi mi acaba?
Tesla ne? Tesla neler yapıyorsun böyle? O uydusu mu? O şey.
Oğlum.
Ay mı? Şey mi bu?
Yaso kimdir?
Mas.
<coughs> Evet, şu an havalandırmayı görüyorsunuz. Nasıl geldiğini.
Nasıl? Aynen.
Ben şu tavanı, tavan bu kadar herhalde, başka bir şey olmuyor.
Tamam, evet.
Evet.
Sadece cam.
Şu an
Yani şey değil. Yalnız araç gerçekten muhteşem. Yani kendimi geleceğe gitmiş gibi hissediyorum şu anda. Araçtan indiğimde geçmişe geri döneceğim. Yani şu anda şu zamana geri döneceğim. Harika bir şey.
o zaman gidiyoruz.
Ee,
O evet, şu çok güzel Tesla'da. Sağ, sol ve arka görün, kameranın kalitesi GoPro ile yarışabilir.
arka. Aynen. Gerçekten de öyle bu arada. Bayağı iyi. Yani belki de GoPro ile anlaşmalıdır. <laughs> Belli olmaz.
Olabilir. Şuraya bakar mısın şu güzelliğe?
Aynen. Bu arada koltuk ısınmaya başladı. Oo, güzel. Şimdi havada soğuk ya. Hemen hissediliyor. <laughs> Her açıdan uyarıyor sizi. Her şeyi gösteriyor. Yani şu olay muhteşem bir kere Tesla'da. Yani araçların uydu görüntüsünü gösteriyor. Şu şekilde. Bu arada yollarda tabelaları gösteriyor. Hemen dönecekseniz yan kamerayı açıyor.
Evet.
Hangi tarafa döneceksiniz?
Bir roketleme yapalım mı?
Bir roketleme yapalım hadi Tesla'da.
Şuraya kilometre göster.
Hadi bakalım. <laughs> Sıfırdan.
Bence iki yüz üç yüz beygir civarı, civarı olabilir.
Evet evet. Tesla'nın ama olayı o ya. Sıfırdan yüze üç saniyede çıkma olayı var.
Evet.
Ya ama aracın gücünü hissedebiliyorsunuz bu arada. Harika gerçekten. Bunun bu arada kilometresini falan göremiyoruz.
E, kilometre e, evet kilometresi
Her şey bu ekran Tesla'da. Yani bunun şarjı da şeyi de her şey de bu ekranda. O yüzden araç bayağı geniş gösteriyor. Tesla'nın gerçekten Berlin'de kiralanabiliyor olması bence harika bir olay. En azından e, bir araç almaya karar veriyorsanız. Tesla bu arada fiyatını biliyor musun?
e, ikinci eller ikinci eller kırk kırk beş bin eurodan bulabilirsiniz.
Yani yüz bin,
E tabi sıfır almak isterseniz yüz bin eurodan aşağı sıfır yok.
aynen. Tesla'nın ortalama Berlin'de fiyatı, yani buradaki fiyatı yüz bin euro. yüz on bin euro civarı bir şeydi. Ama yine iyi bir araç düşünüyorsanız, o kadar para vermeyi gözden çıkartıyorsanız, zaten çıkartmışsanız, sadece araç bakıyorsanız şu aracı şöyle test edip yani araç kendi kendine sattırabilecek bir araç bu arada gerçekten. <laughs> Harbi. Bu ne ya? Ha burası normal bir şeyleri atabilecek.
Büyük ihtimal burası şarj yeridir. Bakayım.
Aynen.
Evet.
Oo!
Şarj ediyor.
Abi telefonu şarj ediyor. <laughs>
Evet.
Yes!
Evet, Tesla şu an beni çok ikimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama.
<laughs> Gerçekten mutlu oldum. Yükleniyorlar ama sen ağlama.
<laughs>
Durma git, buna da alışırım. Şarj olsun, mutlu olalım.
Telefon mutlu olalım. Tesla telif atacak bize.
Tesla'da sürüşümüz bitti. Güzel bir yere park ettik.
Ee, gökyüzünü SpaceX uydularını izlemek için ayarladığına inanıyorum Elon Musk'ın.
Abi yani <laughs> Ya da hayal edin diye.
Evet.
Düşünsene burası da ekran koyuyorlarmış. Bu arada ben de uzandım.
Evet.
Ya az önce canım çekti. Yani şuraya bakın ya. Biz böyle uzandık. Ya tabii ki bir saatlik dinlenmek için harika bir sistem bence. Ve Tesla'yı dışarıdan açtığımızı gösterdik. İçeriden de nasıl açtığımızı gösterelim. Şurada bir düğme var. Şu. Ona basıp çıkıyoruz. İçeride bir şey bırakmadık mı? Bırakmadık.
Yok.
Evet, elveda Tesla. Bence yakın zamanda tekrardan görüşeceğiz. Gel.
Kapatıyorum.
Kapat.
yedi kırk beş ödedik lan. Tesla pahalı değil. Evet. Evet, Tesla'ya ödediğimiz fiyat ise yedi euro kırk beş sent.
Evet.
Ee, bir dakika pause parking aldı. iki euro açılış ücreti alıyorsun beyefendi.
Tesla. Evet.
Tesla, seni seviyoruz ama bu kadar da değil.
Aynen aynen Tesla. Bir günün, günün en çok para alanı Tesla oldu.
Evet.
Yani en çok eğlendiğimiz ve en çok malzeme video açısından bence hani izlendirecek bölümler açısından Tesla en iyisiydi ama en iyisi işte eğlence her zaman daha pahalı oluyor.
Evet.
Eğlence, keyif, adrenalin her zaman daha pahalı oluyor.
Evet.
Ve Tesla bunu hem karşıladı hem de karşılığını aldı. Tesla'yı park ettikten ve yedi buçuk euro ödedikten hemen sonra hemen sola dönüyoruz.
Miles cennetine hoş geldiniz.
Aynen öyle.
Önümüz arkamız Miles.
Şöyle. Şurada da var, burada da var ve burada da var.
Volkswagen, Mercedes, Mercedes, Mercedes ve Mercedes.
Tamam. Bari son video Transporter Mercedes olsun o zaman.
Olsun.
Olsun mu? Bu da Mercedes.
Evet.
O zaman buna verelim çünkü diğerini yamultmuşlar. <laughs> Bu aracı aslında neden çekiyoruz önce onu söyleyeyim. Ee, en önemli sebebi aslında Berlin'de mesela Facebook gibi uygulamalarda ve eBay gibi uygulamalarda ücretsiz, bedava e, çamaşır makinesi dahi, koltuk dahi her şeyi bulabiliyorsunuz. Hatta evinizi komple döşeyebiliyorsunuz. Şimdi koltuk ücretsiz ama bunu o evden kendiniz mesela almaya gideceksiniz. Yanınızda bir arkadaşınızla beraber böyle bir araç kiralayıp, yani diyelim ki arabanız yok, e, koltuk da, hatta diyelim büyük bir arabanız yok. Birkaç eşya birden buldunuz, koltuk, dolap, çamaşır makinesi falan. Hemen böyle bir araç kiralıyorsunuz. Alıyorsunuz oradan kendi evinize ürünleri getiriyorsunuz. Ve bakalım diyelim ki ortalama dört beş dakikası ne kadara yazıyor ve <laughs> bunu çarparak ve on dakikası ne kadara yazıyor ya da kilometre olarak değil mi? Bu nasıl fiyatlandırması?
Evet. Kilometre olarak bunun fiyatlandırması doksan sekiz sent kilometre olarak e, e, talep. Şu an indirimde ama normalde bir otuz altıdan kiralanıyor.
Normalde bir otuz altı, evet.
Evet, şu an bilmiyorum neden öyle ama bazen denk gelebiliyoruz.
Çok fazla kullanılmadığı içindir herhalde şu sıralar.
Büyük ihtimal, büyük ihtimal. Keşke senin eve Tesla ile gitseydik ya.
Evet, herhangi bir yer. Ha?
Tesla ile gitseydik.
Tesla'ya gitseydik iyi olurdu aslında. E o zaman buna bir tur atıp gelip Tesla'ya gidelim.
Yok canım, o kadar da değil.
Bununla bir kilometre gidip gelelim, Tesla ile eve gidelim. Aynı hesap olacak.
İyi tamam.
Hadi. Karar kıldık, Tesla ile eve gidiyoruz. <laughs> Adam yapıyor ya. Oha! Bu ne arkadaş?
Evet, öttüyse durmuştur.
En son <laughs> en son ne zaman bu kadar sallandım hatırlamıyorum. <laughs>
Şeyde e, gondol.
Kulüpte falan. Şimdi arka taraf bir şeyler devrildi. Ya burada abi parti mi yaptınız ya?
Burada pom pompake <laughs> çatıda K olmuş.
Allah. <laughs> Neyse. Yani içeride çok gösterecek bir şey yok. Biraz kirli.
Evet, şu an aracı kapatıyoruz.
Araç kirliydi. Hor kullanmışlar. Aynen. Aracı kapatalım.
Yes. Kapatalım. Kapattık. Aracı iki kilometre kullandık. bir doksan altı ödedik. bir lira açışa verdik.
Bir yerde.
iki doksan altıya işimizi halletmiş olduk.
Aynen.
Ve e, yorumumuz güler yüz. Her zaman.
Tabii ki. Yorumumuz güler yüz. Çünkü araçtan yana bir sıkıntı yoktu. Sadece aracı kullanan, bizden önceki kullananlar bayağı berbat kullanmış. Ama ve lakin biz Tesla'mıza geri geldik.
Canımıza geri geldik. Buyurun Yusuf Bey.
Buyuruyoruz efendim. Tesla ile gezerken, kankamla Tesla ile gezerken. Yuh! <laughs> Ya var ya.
Adam bize nasıl bakıyordu gördün mü?
<laughs> Bize mi bakıyordu, Tesla'ya mı bakıyordu?
Evet, hazır mısın roketleme?
Tabii ki bize bakıyordu. Hadi roketleme hazırız.
Şuraya tut.
Hadi.
Şu an otuza geliyorum ve bir anda roketleyeceğim.
Aynen. Yes! <laughs> yetmiş kaçı gördük? yetmiş beş civarı bir şey gördük.
Aslında sıfırdan yapsak daha iyi olur da şu an trafik müsait değil.
Aynen. Aynen. Ben uzanıyorum biraz, tamam mı?
Evet.
Eve vardığımızda bana haber ver.
Tamam.
<laughs> Şuraya bak.
Tamam canımın içi.
Abi şuraya bak ya.
Dur bakayım.
Seviyoruz. Bir de temiz ya araç. O yüzden bununla gitmek istedik. Öyle hiç şeyle Minus'la falan gitmek istemedik.
Evet.
Mercedes Transport.
Kamyon sürermiş gibi.
<laughs> Titreye titreye. Aynen.
Bisiklet mi insan? Bak bir bisiklet daha geçiyor, onunla gösteriyor.
Aa, aynen bisikleti de gösteriyor. Harika bir şey ya, baksana.
Yeşil yandığı zaman araba uyarı verir. Şu an onu istersen.
Onu gösteriyor. Aynen. Ey maşallah. Evet, Tesla ile gelelim dedik. Tesla'ya geldik ve iyi ki Tesla ile geldik. Ne kadar? Kaç dakika dedi?
Ee, altı kilometre.
altı kilometre başı mı aldı?
Evet, kilometre açılışa da iki, iki euro alıyor.
iki euro aynen. sekiz ne dokuz on vardı orada ya.
dokuz doksan dört.
Günün favorisini söyle.
Heh. Tesla diyeceğim tabii ki ama e, benz, yakın benzinli motorları seçersek biz bugün B M W bence e,
Aynen. Fiyat olarak bayağı iyiydi. Ya bana kalırsa Tesla bayağı iyiydi. Yani bir story atacaksam, bir şey yapacaksam yani Tesla'yı kullanırım. Ki atacağım da story'yi zaten. Onun dışında B M W'nin konforunu ben de çok beğendim. Ama ilk kullandığımız araç da mesela iki buçuk euro, iki otuz euro. Mesela çok hızlı bir yerden bir yere gideceksek onlar da kullanılabilir. Fena değildi. Kötü değildi yani.
Yani genel olarak siz fiyatları zaten biliyorsunuz. Hepsinin yani her arabayı kullandıktan sonra fiyatları yan tarafa koyacağım. Bence çok güzel bir video oldu. Yani siz en azından <coughs> fikir edinmiş oldunuz. Diyelim ki Berlin'e geldiniz ve zaten Berlin'desiniz, araç kiralayacaksınız. Fiyatlar bunlardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ethem, videoya katıldığın için çok teşekkürler. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, tabii ki de rica ederim beni çağırdığın için. Çok güzel bir gündü, zevkli bir gündü.
Benim için de öyleydi.
Ee, söyleyecek istediğim tek şey, hayat yaşamaya değer.
Aynen öyle. Bence de öyle. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.